Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Suna'nın göz akıntısı 3 gündür hiç kesilmedi ameliyat olalı. Su gibi akıyor sol gözü. Dur kızım. Dur. Dur. Damla verdi gözüne. Bir de iğne vurdu, antibiyotik galiba. Akşam fark ettim, yarası da akıyor. Kanlı, hafif böyle kirli, bulanık kan. Şişmiş de biraz. Gündüz veteriner hanım iyi dedi. Sena da orada yani Ela. O çok maşallah maşallah 41 kere. Onun yarası çok güzel onun. Canı başı yerinde maşallah. Şey durgun, Suna çok durgun. Sena'yı da şimdi buraya getirdim. Hem çok ayrı odada duruyordu. Korkuyordum yani. Bulaşıcı bir şey mi? Hani o atlattık ya gençlik hastalığı işte FIP işte kalsivirüs onlardan mı diye. Veteriner hanım kötü bir şey gözükmüyor dedi. Büyük tuvaletinin resmini çekmiştim. Şans eseri gördüm tuvaletini yaparken. Hani böyle bulaşıcı şeylerde ishal oluyorlar, kusuyorlar böyle. Ama kapkatı işedi ama çok fazla tel şehriye gibi parazit vardı. Canlı parazitlerdi. Bıngır bıngır böyle. 6-7 tane vardı. Ufak ama. Biz iç dış paraziti yaptırdık yavruların dördüne. Geri kalan büyükleri bir tek yeşile yaptırabildik. Bir de sarıya yaptırabildik. Tuna'ya, işte Bal, Aykız'a, Reis'e, daha üçünü tabii. Tuna'ya hiç yapılmadı. Ne iç parazit ne dış parazit. Dış parazitten geçtim. Yani ta Reis'e de Nisan Paşa'yı 19 Nisan'da yaptırmışız. Öyle yazmışım. Yazmışım takvimi buraya, hatta göstereyim. Tuna'yla Paşa 19 Nisan Paşa ve Reis iç dış parazit ve kuduz aşısı yapıldı diye yavrumuş. 29 Ocak'ta da Balkız doğurdu yazmış. 19 Nisan Paşa ve Reis işte iki kere yazmış. Her neyse. Şimdi bunu da aldım. Şu küçük yeşil de arada geliyor böyle. 5-10 dakika duruyor Özler kardeşlerine. Geçici bir şey yok, korkmayın dedi. Sadece haptan dolayı kusar mı diye, artık parazitten dolayı mı? Kusmasın, kusarsa arka arkaya 2-3 defa getir hemen dedi. Ateşi var, baktı. Şu anda soğuk, daha ateşiydi gündüz. Elinin birini şu ayağından şüphelendi ama ben ön bacaklarını arka dedi hatta. Arkanın biri ama hangisi but dedi, arka but dedi. Baktı. Hocam dedim ön tarafını zor basıyor dedim. Sonra baktı, evet ön dedi işte. Şu önlerin birini basarken boşa düşüyor ayağı ama hiç dışarı çıkıyor mu dedi. Dışarı çıktığı camın önüne kadar çıkıyor. Ben hurda toplamaya gidince bir şey yaptıysa bilemiyorum onu.
İnşallah öyle burkulmadır. Burkulma dedi. Kırık çıkık yok ama yani ben burkulma olmasına seviniyorum yani o hastalıklardan sonra ama çok halsiz. Şimdi bunların yanına alıyorum. Öyle korkuyorum eğer bulaşıcı bir şeyse bunların da günahına girmemek için. Ayrı odada tutuyorum. Erkek kedi rahat vermiyor. Erkek kediyle sataşıyor. Küçük yeşile sataşıyor sarı kedi. Onu birazdan çıkartacağım. Demin ciyak ciyak bir şey oldu. Baktım erkek erkeğe sataşıyor. Şeyde aynısını paşa da yapmıştı. Bu yavrulara çok eziyet etmişti. O yüzden geceleri çok çıkartmak zorunda kalıyordu. Şimdi bundan eğer o kızıma da geçerse tabaklarını ayırsam bile gidip iki çay tabağına koydum gündüz. İki su kabı koydum. Gidip aynı kaptan yemek istiyorlar. O zaman onun yediği değişikmiş gibi falan. Geçerse ona da buna yaptığı aşıdan yapacak. Bir de göz damlası verdi. Günde 3 defa onu sıkacağız. Daha doğrusu yazdı, ben aldım. Bu böyle hep durgun. O deminden beri oynadı oynadı, daha yeni yattı. Bu hep bu şekilde böyle. Yarası da hafif akıyor. Dikişin dibinden akmış. Annesinin bakterisi bunda varsa eğer yarası açılırsa o yüzden mi bu enfeksiyon var? Enfeksiyon kapmış diyor. Enfeksiyon oluşmuş diyor. Enfeksiyon kapmış demedi. Yanlış konuşuyorum işte ben. Tam onların konuştuğu gibi anlatamıyorum. Bünyesi zayıf olunca enfeksiyona dönüşmüş mü dedi. Öyle bir şey dedi. Vitamin verdim demin. Çok ameliyat ettirin diye vitamin aldıydım. Malta aldıydım. Duruyordu çoktan. Hatta 5-6 kere verdiydim. Bayağı bir azaldıydı da. Hepsini verdim. Şöyle diye göstereyim de. Göstermeyin de reklam olmasın. Hepsine verdim. Üçüne de. Parmağıma sürdüm. Bir parmağıma, bir parmağıma. Öyle yani ağızlarını sürdürmedim o şey yerine. Bilmiyorum arkadaşlar. Malta aldıydım. Çok oluyor alalı. Ameliyat olacakları gün belliydi ya. Şey de aldıydım. 8-10 tane şu ödül mamalarından. İlk zaman onlardan veriyoruz diye duruyordu onlar. Parayı bulunca alıyorum, darlık çekiyorum sonra diye. Onları verdim, iyi oldu. Şunlar kızımlarım da iyileşsin diye 8-10 gün sıkıntı çekerim. Artık bugün hava buz gibi mesela. Kış geldi yani. Kışlık kuramadım diye üzülüyordum işte. Biber turşusu kurduydum. 5 şişe. 5 kavanoz. Karışık turşu kurdum ama bu sene bir hata yaptım galiba. Çocukluğumuzda komşumuzun Ablamı gelin ettiğimiz yerde onun akrabalarının gelini üzüm katmış turşunun içine. Turşuya biz normalde üzüm katmayız. Ama çok lezzetli olmuş. Üzümle alakası yok. Bu da bildiğin turşu olmuş. Ben de dedim ki ne yapıyorsun ya Reşit abla dedim. Sen niye böyle kattın falan dedim. Hem sirkenin kuvvetini arttırıyor. Sirke yerine geçiyor dedi. Kat dedi. Bu aklıma o kör şeytan o geldi. Biber turşusu kurarken biber turşusunun dibine de attım. Sirkelerin, şimdiki İstanbul'daki sirkelerin hele hele hiç hayrı yok. Ben marketten alıyorum. İlla ki iyi yerde olanı vardır. Turşucularda falan satılır mı bilmiyorum. Neyse. Ondan sonra sirke de azıdı. 5-6 şey birinin dibine attım. 5-6 şey birinin dibine attım. Böyle karışık olana da attım. Sularını bulandırmış. O sarımsak da bizim Kastamonu'nun sarımsağı diye alabildiğim oldu. Alamadığım zaman o Çin sarımsaklarından aldım. Büyük büyük şeylerden. Onunla da böyle antibiyotik gibi dibinde beyazlık oluşturmuş. O benim moralimi bozdu. Şimdi bu konuyla ne alakası var da. Hiç böyle benim turşularım bulanık olmazdı. Berrak olurdu. Büyük ihtimal üzümden oldu. Sarımsağı bile akıtmış. Foşur foşur ediyor. Yeni kapak aldığım halde foşur foşur ediyor. Hatta göstereyim, dur, göstermeden duramam ben şimdi. Bir bolca da fasulyenin şeyinden aldıydım. Şu şeyi göstermeyeyim de dur. Ben geldim çıkartayım, ondan sonra göstereyim. Yatsı namazı kıldım da şeyimi çekmedim ama. Tesbihim duruyor. Baksanıza çok bulanık oldu. Dibi de beyaz beyaz oldu. Sarımsak komple cenaz. Niye böyle oldu? Hiç böyle kapağı da yeni. Her sene vurarın dupduru olurdu. Büyük ihtimal üzümden. Ha bunu yenir, bozulmaz ama foşur foşur da. Vallahi çok moralim bozdu. Salatalıktan da kavanozu kurdum mesela, iki kavanoz salatalık. O dupduru. Buna kaymadıydım şey. Üzüm. O üzüm etti herhalde. Ben beni unuttum, şiveme kayıyorum. Yani üzüm yaptı. Bu dupduru. Hep benim böyle dupduru tertemiz oldu suları. Bir kere dedim kör şeytan. Komşumuzun yaptığı gibi ne olacak o şey dedim. Ama bunların sirkesi çok az geldiydi. Ondan da olabilir arkadaşlar. Ama gene de kullanacağım yani. Çünkü öyle bozulma, porlaşma değil de. Bundaki sarımsak da Çin sarımsağından. Yani bizim Kastamonu'nun sarımsağı değil buna kattıklarım. Marketten aldıydım. İki başımı, üç başımı kocaman kocaman diye. Tabii bunun sarımsakları belli zaten. Büyük büyük. Ondan da olabilir. Sarımsak da bozmuş olabilir. Bizim memleketin sarımsağından değil.
Şöyle şeyde fasulye de koydum. Yani bu şişeleri atmıyorum ben. Yumurtalı kavurması iyi oluyor. Şurada çay şuraya koyayım. Böyle işte. İnşallah şey etmez. Böyle durum bu. Şu işi kaçırayım. Çayı koydum. Şu anne kedi de gece gündüz camda bekliyor. Ah yavrum. Gece gündüz camda bekliyor yavrum. Yine hamile. Yine hamile. Bir kere bunlardan sonra doğum yaptı. Bir tanesi balgıza benziyordu. Bir tanesi sarılı, siyahlı, beyazlı. Yani beyazın üstüne sarı lekeli. Bir tanesi beyazın üstüne açık kahverengi lekeli. İki tanesi de kendine benziyordu. Onları öyle heba ettiler. Bir arkamızdaki sokaktaki o köşede bir bakkal var. Bakkallık yapmıyor. Böyle artık şey yapıyor. Böyle kartonlara çantanın sapı takıyorlar böyle ipten. Onu yapıyor. Çocuklar seviyor torunları. Besliyorlar. O kedi de içeri alışmış. Bir şey demiyorlar kediye. Kedi de oraya aslında buraya yavrulamak istiyor. Bana içeri al diye sürekli bakıyor. Ben alamıyorum. En başta Tuna sokmuyor. Annesine karşı düşman gibi. Tanımıyor bile annesini. Ondan sonra işte bakın arkadaşlar. Hiç de hali yok bu. Veteriner hanım bir şey yok dedi ama halsizliği parazitten, parazit Allah korusun ölüme bile götürüyor dedi. Hocam parazit aşısı yaptırdık. Belki 10 gün oldu, belki 20 gün oldu. Tam emin değilim. Belki 10 gün oldu, ona emin değilim. Ama ve lakin hele hele canlıysa diyor ölümlerine bile sebep olabilir. Parazit öyle tehlikeli bir şey diyor. O rahmetli kadife gibi olan gençlik hastalığına yakalanan yavrum hem ishal oluyorlar hem kusuyorlar ya, hem ağzından hem arkasından böyle vıngır vıngır parazitler düşmüştü. Böyle anlatılamaz. Onunkiler böyle büyümüş, kocaman böyle ümek olmuş böyle. Ondan sonra bu kadar bir burkulmaya nerede burkuldu? Bu kadar halsiz olur mu? Yavrum durup durarken 2 günün içinde ne oldu sana? Ne oldu kızım sana anne? Öbür odaya koyunca da erkek kedi rahat vermiyor ama hiç vicdanen bu odaya sokmak istemiyorum.
Demin işte soktum, bir saat olmadı. Kamerayı açmadan evvel getirdim. Aklım başıma geldi. Erkek kedi şunu zorladı. Öbür odada eşim hiç duymaz. Ev yıkılsa duymaz. Bir kulağı hiç duymuyor zaten. Ev yıkılsa duymaz yani. Kedi zaten duysa, paşa onca kediye eziyet ediyordu bu yavrulara. Ben buradan kalkıyordum Tuna'nın yanından defalarca gidip kafasına falan vuruyordum. Korkutuyordum, pis diyordum. Bir gidiyordu, 15 dakika sonra gene başlıyordu. Ciyak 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 bakıyorum paşa kedilere eziyet ediyor. Bu bir şey yok deyince artık günahının boynuna. Yanına aldım yani de. Hem de korku korku aldım. Ne yapayım? Gözetim altında tutulacak bu da. Kusarsa arka arkaya bakılacak. Kusmadan mı? Ama hiç hali yok. Yiyor mu dedi. Yiyor arada. Nasıl canlıydı? Bunun ameliyatı. Ama gerçi bunun da şeydi, şişti karnı. 3-4 gün aktı pisli akıntı. Şişti orası. Hala daha orada var. Şey şişi duruyor. 20 Eylül'de olduydu. Yarısı iyileşti maşallah ama şurada bu YouTube'da yere göstermek iyi değilmiş, açık yere. Şurada içinde var şeyi. Yarası gözükmeye de tam insanın göbek bağı olur ya, göbeği öyle. <laughs> Ya nasıl hoşuna gidiyor. Yavrum. Ateşi var. Bir yanı buz gibi, bir yanı yanıyor. Ben parazitleri atmasını iyi biliyordum. Canlı atması iyi değil. Bunu zorluyormuş işte. O şeyden çok parazit düştüydü. O kadife gibi olan kediden gençlik hastalığına yakalanan öbür benekli. En çok sevdiğim benim en cana yakın benekliydi. Yerleri silerken böyle Vileda'nın arkasına paşa da koşardı. O da paşanın oğlu zaten. Yüzlerini annelerinden almışlar. Kadife gibi olan paşanın tipiydi. Ama benekleri yoktu. Öyle kadar paşa gibi güzel değildi. Beneklinin benekleri vardı. Vücudu babasıydı. Yüz tipi annesiydi. Onda bir tane bile parazit düşmedi o yavrunda. Sarıda da hiç düşmedi. Bazı kedilerin bünyesi yapıyor galiba. Kızım gözü filan beyazlarsa hemen şey yapacağım. 2-3 gün gözetleyeceğim bunu. Bu Yiğit'in gözünün bir tanesi böyle uzaktan bulutlu bulutlu gördü. Ondan sonra da birden kötüleyiverdi ama fip değil dedi. Korkma dedi. Ben artık çok panik yapıyorum ama çok durgun arkadaşlar. Burnu da çok kuru. Islak olması lazım. Böyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Videolarıma destek açısından videoları izlemeseniz bile videoyu açık bırakın. Saatlerim dolsun. En azından böyle bunların mama desteği çıkmış olur. 3-4 yere iş başvurusunda bulundum. Doğru dürüst çalışamıyorum. 2-3 günlük iş arıyorum. Yani haftada 3 günlük. Gidiyorum orada topluyorum. Ondan sonra bugün bayılıyordum neredeyse. Bir halsizlik sarıyor. Geliyorum eve yarım saat böyle dinleniyorum. Ondan sonra canım başıma gelince yine eskisi gibi full çalışamıyorum. 10 saat çalışıyordum. Sigortasızdım ama. Ne cumartesimiz vardı ne pazarımız. Günlük 10 saat ne demektir? Hiç canım yok. Zaten gitgide zayıflıyorsun, dalga geçiyorlar böyle çoğu. Farkında değiller çektikleri. Şunlar şunlar arkadaşlar. Arka arkaya yatmışlar gibi acı söyle. Bugün kızımın 3. günü. Diğer kızımın 2. günü. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.